Merhaba, bugün sizlere kalp ve damar cerrahisinde yoğun bakım süreçlerinde ihtiyaç duyulan güncel ve kapsamlı bilgiler sunan önemli bir kaynak olan Erişkin Kalp ve Damar Cerrahisinde Yoğun Bakım kitabımızı tanıtmak istiyorum. Kitap, heparin ve kalp akciğer makinesinin keşfinden sonraki dönemde hızla gelişen kalp ve damar cerrahisi alanındaki yenilikleri ele almaktadır. Özellikle ventrikül destek cihazlarının yaygınlaşması ve ekstrakorporeal dolaşım sistemlerinin rutin kullanımı gibi önemli gelişmelere değinilmektedir. Bu kaynak, kardiyovasküler cerrahi yoğun bakım standartlarının inşa edilmesinde ulusal ölçekte rehberlik etmeyi amaçlamaktadır. Kitap, modern ve kanıta dayalı kılavuz bilgisini sunarak hekimlerin ve sağlık profesyonellerinin bu alandaki bilgi birikimini arttırmayı hedeflemektedir. Ayrıca kitapta yer alan bilgiler, yazarların güncel kaynakları ve kişisel deneyimlerini harmanlayarak sunulmuştur. Kitabın hazırlanma sürecinde görselliğe de önem verilmiş, kılavuzlar ve tablolar farklı renklerde tasarlanarak dikkat çekici hale getirilmiştir. Kitapta kullanılan resimler yazarların kendi arşivlerinden alınmış olup medikal ressam tarafından özenle çizilmiştir. En son bilimsel araştırmalar ve kılavuzlarla güncellenmiş bilgiler, yoğun bakım süreçlerinde pratik uygulama örnekleri ve prosedürler, farklı renklerde tasarlanmış kılavuzlar ve özenle çizilmiş medikal resimler, 70'ten fazla yazarın katkısıyla hazırlanan detaylı bölümler, orta boyutlu ve tek cilt olarak tasarlanmış, pratik kullanım imkanı sunan Erişkin Kalp ve Damar Cerrahisinde Yoğun Bakım kitabı, yoğun bakımda çalışan hekimler ve sağlık profesyonelleri için önemli bir başvuru kaynağıdır. Güncel bilgiler ve kanıta dayalı uygulamalarla donatılmış bu eser, yoğun bakım süreçlerinde kaliteyi arttırmayı hedeflemektedir.